Merhaba gencolar. Ben Bora Tığlı, namı değer oyuncu Bora. Bugün Bora ve Jawsın maceralarının 2. bölümüyle karşınızdayım. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere Bora ve Jawsın şehrine bir saldırı olacak. Bakalım Bora ve Jams o saldırıya karşı şehirlerini savunabilecekler mi? Ve Jams ve ben kameranın şu anda karşısındayız gencolar. Jams bir şey söylemek istiyor mu? Evet, şu anda kendisi konuşmuyor. Ancak videonun ilerleyen dakikalarında Jams'ın konuştuğunu siz de göreceksiniz. O zaman videoya geçelim hemen. Jams, sence de şehrimizde harika bir huzur yok mu? Evet dostum, bence de harika bir huzur var şehrimizde. Baksana, askerlerimiz kışlarında dinleniyorlar. Ve ayrıca, değil mi Jams? Şehrimiz çok huzurlu. Evet Bora, gerçekten de şehrimiz çok huzurlu. Baksana, askerlerimiz kışlarında dinleniyor. Araba benzin dolduruyor. Belediye binamız harika. Çalışanımız yerinde duruyor. Hatta helikopterimiz bile gelmiş. Hatta füzecilerimiz bile var. Ayrıca giriş koruyucusu hala yerinde duruyor. Yalnız Jams, bir şey söyleyeceğim. Ne oldu söyle. Benim içimde kötü bir his var. Niye lan, ne oldu? Oğlum sanki şehrimize saldırı olacakmış gibi hissediyorum ya. Oğlum ne alakası var ya? Hiçbir şey olmaz, merak etme. Oğlum niye korkalım lan? Baksana askerlerimiz şurada. Arabamız burada. Benzin dolduruyor. Helikopterimiz burada. Bir şey olursa harekete geçeceğiz zaten. İyi de yani ne bileyim. Şimdi kötü bir his var. Boş ver oğlum, boş ver. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Sen merak etme. Hop. Durun orada bakayım, siz kimsiniz? Biz bu köyün yeni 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 askerleriyiz. Hadi gidelim. Komutanım, efendim. Köyümüzde yabancı biri var. Efendim, köyümüze yabancı biri girdi.
Ne? Nasıl olur bu? Olamaz. Oradalar. Jams oğlum, harekete geçmeliyiz. Askerler, harekete geçin. Köyümüzde yabancı biri var. Haha, teslim ol Bora. Niyeymiş lan? Niye teslim oluyormuşum? Efendim. Sus köylü. Teslim ol Bora. Ha ha ha. Niye teslim oluyormuşum ha? Niye teslim oluyormuşum? Ha ha. Ya askerlerini esir alırız. Ya bu köyü bize verirsin. Ya da bu köyü ya da ordumu bu köye salarız. Evet. <laughs> Askerler, harekete geçin. Çabuk füzeciler, helikopter, siz de harekete geçin. Ayağınızı denk alın oğlum. Sizin işinizi bitiririz ha. Ha lan, gel lan, işinizi bitir hadi. Hadi oğlum. Ha hadi. 5 kişilik ordu var tabii. Bizim orduya bak. Hayır, füzeciler de var. Efendim şimdi mi? Helikoptere emir verin. Efendim şimdi mi? Hayır, şimdi değil. Oğlum bak, geri basın ha. Vallahi işinizi bitiririz, yemin ederim bak. İşinizi bitireceğiz ha sizin. Salamazsınız öyle ordunuzu filan. Salarsam ne olurmuş ha? Ne olurmuş? Pişt. Füzeciler. Ne oldu efendim? Şimdi. Tamam efendim. Ateş! Oo, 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 oo. Ha? Olamaz. Askerlerim. Askerlerim. Ne oldu size? Ha, tek kaldın ha? Şimdi senin işini bitireceğiz. Beyler, şuna bir mermi sıkın da işiniz bitsin. Hayır. Tuf, oo. Hallettik efendim. Şimdi kışlamıza dönebilir miyiz? Hadi dönün, hadi bakalım, hadi hadi dönün. Şunları da temizleyin ya, Allah Allah. Temizleyin. Tamam tamam, o bizde efendim. Şimdi kışlamıza geçelim. Efendim, kışlamıza geçtik. Tamam tamam, hadi şimdi şunları temizleyin. Evet efendim, temizledik. Jams, hadi oğlum gel şuraya ya. Tamam tamam, geleceğim. Geldim geldim. Tamam Jams, sağ ol. Ben şu köylüye bir şey söyleyip geleceğim. Tamam.
Köylü. Buyur abi. Ya bir şey söyleyeceğim de sen o arabalarını niye engelleyemedin? Efendim çok fazlalardı. Bir araba 5 kişilik, diğer araba 2 kişilik. Beni öldürürlerdi. Kendi hayatımı tehlikeye atmak istemedim. Yani yanlış anlamayın. Peki öyle olsun. Hadi bakalım. Evet gencolar, videomuz burada sona ermiştir. Gel buraya. Evet gencolar, videomuz burada sona ermiştir. Jams gel bay bay yapalım mı arkadaşlara? Bay bay. Bay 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 bay.